Bildiğiniz gibi arkadaşlar Aralık ayı içerisinde yapılacak. Bazı arkadaşlarımız e-sınav için randevularını aldı ve e-sınava girecek. Bazı arkadaşlarımız ise e-sınav randevusu almak zorunda değildi ve randevu da almadı. Dolayısıyla bu arkadaşlarımız 20-21 Aralık tarihlerinde yüz yüze olarak okullarda sınava girecek. Ve arkadaşlar tam bu noktada şunu bir belirtelim. Özellikle bazı arkadaşlarımız mesela diyor ki hocam ben randevu aldım, sınava ne zaman gireceğim? Arkadaşlar randevu alan arkadaşlarımızın sınava giriş tarihlerini ben ya da bir başkası değil, tabii ki randevuyu alan kişiler olarak kendileri bilir. Ama biz burada şunun altını bir çizelim. Arkadaşlar eğer ki e-sınav için randevu almışsanız randevu aldığınız gün ve saatte ve randevu aldığınız e-sınav merkezinde, e-sınav salonunda sınava girmeniz zorunlu. Yani randevu aldıktan sonra yüz yüze sınava girmek gibi bir şansınız yok. Dolayısıyla eğer ki randevu almışsanız ne yapacaksınız? O gün ve tarihte. Peki bunu unuttunuz. O zaman ne yapacaksınız? O zaman da arkadaşlar 24 Kasım'da sınav giriş belgeleri e-sınava girecek olan arkadaşlarımız için yayınlanacak. Herkes kendi sayfasına 24 Kasım'da bakacak. Ki bakın şu anda şöyle bir düşününce 20 gün sonra, yani 20 gün sonra arkadaşlar 24 Kasım itibariyle ki aynı zamanda Öğretmenler Günü'ne de denk geliyor. Güzel bir tesadüf ya da tevafuk. Ve 24 Kasım itibariyle arkadaşlar sisteme, sayfanıza girip oradan sınav giriş belgelerini çıkartacak ve orada yazılı olan gün ve saatte o tarihte sınava girecekler dediğim gibi. Peki yüz yüze sınava girecek olanlar için sınavın tarihi belli. 20-21 Aralık. Sınav giriş belgeleri ise 15 Aralık'ta yine herkesin kendi sayfasında olacak arkadaşlar. Bu arada herkesin kendi sayfası, kendi sayfası deyip duruyorum. Bakın bazı arkadaşlarımız hala şunu sorabiliyor. Hocam ben sınav bölgem neresi? Ya da hatta daha da ilginç, hocam ben yabancı dilim ne? Almanca mı İngilizce mi şeklinde hala bu tarz sorular geliyor. Arkadaşlar bütün bu bilgiler kendi sayfanızda. Özellikle yabancı dil bilgisi için ilk olarak zaten sisteme giriş yaptığınızda sağ üstte okulunuz ve yabancı dil bilgisi ve tabii ki adınız, soyadınız, TC kimlik numarası, öğrenci numarası gibi bir takım bilgiler kendi fotoğrafınız da arkadaşlar en üst sağ köşede görünmesi lazım. Oradan bakabilirsiniz.